Evet, bugün 30 Ağustos 2025. Yine Sazlıbosna TOKİ şantiyesindeyiz. Evet, bu karşımda gördüğünüz bölge 5. bölge. Aşağı doğru 6. bölge. Bu tarafta da 3, 4, 2, 1 ve 18. bölgeler mevcut. Şimdi size zaten drone ile çekip hepsini tek tek göstereceğiz. Nasip olursa da drone görüntülerinde hangi bölge nerede işaretleyip paylaşmaya çalışacağım. Biraz uzun ve zahmetli olacak ama inşallah kısa bir zamanda tamamlayıp sizlerle paylaşırım. Gördüğünüz gibi şantiye 30 Ağustos'ta da çalışıyor. Ne zaman biter diye merak edenler için şu an sanırım başlamayan hiçbir etap yok. En kötü ihtimalle temelleri atılmış. Bazıları çatıya kadar gelmiş. Durmadan da çalışıyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.